Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda EBOB ve EKOK kavramını detaylı bir şekilde inceledik. EBOB'un ve EKOK'un ne olduğunu öğrendik. Şimdi EBOB ve EKOK'la ilgili problem tarzı sorularla devam edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Haydi başlayalım ilk örneğimize. K, M, N pozitif tam sayıymış. Bir P sayısı varmış. P sayısı sekizin katıymış. Aynı P sayısı on beşin katıymış. Aynı P sayısı on sekizin katıymış. Buna göre diyor P sayısının en küçük değeri kaçtır diyor. Bak kardeşim ne güzel söylemiş bak. P sayısı hem sekizin katı bir sayıymış. Aynı zamanda on beşin de katı sayıymış. Aynı zamanda on sekizin de. Soruda sana demiş ki en küçük değeri bu. Kardeşim bu üçünün de katıymış. Yani bu üçünün de ortak katıymış P. Soruda sana bu ortak katının en küçüğü ekokunu bul diyor değil mi sana kardeşim kısaca? Çaktırmadan sana neyi bul diyor? Ekokunu bul diyor. Ha, çok kolay. Bulalım. sekiz, on beş, on sekiz. Hani sorularda diyor çocuk öğrenciler. Hocam ben EBOB'u mu soruyor, EKOK'u mu soruyor bir türlü kavrayamıyorum. E bak kardeşim bu sayı hem sekizin katıymış, hem on beşin katıymış, hem on sekizin katıymış. Demek ki bunlardan büyük bir sayı olması lazım katıysa. Üçünün de katıymış. Ve bunların da en küçük değerini istiyor. Bu üçünün bir sürü katı var. Sonsuza kadar gider katları. Ama bunların içinden neyi soruyor sana? En küçüğünü soruyor. Yani ekokunu soruyor. ikiye böldün dört, on beş, dokuz. ikiye böldün iki, on beş, dokuz. ikiye böldün bir, on beş, dokuz. üçe böldün üç, beş. üçe böldün bir, beş. beşe böldün bir, bir. Buralarda hep bir zaten. Ekok yani P sayısı aslında ekok ne demekti? Bütün sayıları çarpıyordun. iki çarpı iki çarpı iki, iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. P sayısı eşittir. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dört çarpı üç yetmiş iki, yetmiş iki çarpı beş üç yüz altmış eder. Demek ki P en az üç yüz altmış. yedi yüz yirmi de olabilir. Ondan sonracığıma bin seksen de olabilir. Anlaştık mı? Ama bunların en küçüğü kim? üç yüz altmış idir. Anlaştık mı arkadaşlar? Var mı sıkıntı? Yok. Haydi bakalım. Şimdi şu örneği inceleyelim. Ne demiş? K, M, N sayma sayısı. Sayma sayısı nereden başlar? bir, iki, üç, dört değil mi? Onu da hatırlamış olalım. A sayısı sekizin katının beş eksi, onun katının beş eksi ve aynı zamanda on ikinin katının beş eksi.
Buna göre A sayısının en küçük değeri kaç? Şimdi hocam EBOB'umu bulacağım, EKOK'umu bulacağım. Bak kardeşim, bir önceki soruyu hatırla. sekiz K, on M, on iki N olsaydı ne diyorduk? Bu sayı demek ki sekizin katı, aynı zamanda onun da katı, on ikinin de katı. Yani bu sayı üçünün ortak katı. Bunların da en küçüğünü istiyor. O zaman EKOK'unu istiyor. Yalnız burada bir problemim var. Eksi beşler var burada. Yani burası tam sekizin katı olmuyor. Doğru mu? Burası sekizin katı bir sayı mı? Hayır. sekizin katından beş eksik bir sayı. O zaman şöyle yapalım. Denklemleri hatırlayalım. Denklemlerde eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekleyince sonuç değişir miydi? Hayır. O zaman eksi beşi yok etmek için zıttı olan artı beşi ekleyelim. Her tarafa eklememiz lazım. O zaman buraya da ekleyeceğim. A'nın yanına da ekledim. Şimdi bir tanesini mesela sekiz K eksi beşin yanına artı beş eklersem beşten beş çıktı sıfır, ne kalır sadece? sekiz K kalır değil mi? Heh. O zaman burada ne kaldı sadece? sekiz K kaldı beş ekleyince. Artı beş, artı beş, artı beş ekleyince. Burada ne kaldı? on M. Burada ne kaldı? on iki N. Ha, bir önceki soruya döndü. Demek ki A artı beş sayısı sekizin, onun ve on ikinin ortak katı bir sayı. Bana soru neyi soruyor? Bunların en küçük değerini soruyor. O zaman sekiz, on, on ikinin ekokunu bulalım şurada. sekiz, on, on ikinin ekokunu bulalım. ikiye böldüğümüzde dört, beş, altı. ikiye böldüğümüzde iki, beş, üç. ikiye böldüğümüzde bir, beş, üç. üçe böldüğümüzde bir, beş, bir. beşe böldüğümüzde bir, bir, bir. Evet, yani ekok kaç çıktı bunun? Yani aslında iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dört çarpı beş yüz yirmi. Yani A artı beş sayısı, hani buranın ekoku değil mi? Kaç çıktı? yüz yirmi. O zaman artı beşi karşıya atarsam A sayısı kaç olmuş oldu? yüz on beş oldu. Yani bir önceki sorunun aynısı oldu. Tek farkı ne? Buraya artı beş getirmemiz. Örneğe bakalım. Kenarları altmış dört metreye kırk sekiz metre olan dikdörtgen biçimdeki tarlaya eşit aralıklarla. Bu eşitin altını çizdim. Eğer arkadaşlar bu eşit cümlesi olmazsa bu soru OBEB ve OKEK olmaktan çıkar. Düşün ki böyle bir tarlan var. Baban sana şu cümleyi kullan. Git oğlum bizim tarlaya en az sayıda ağaç dik. E bir tane dikersin. En az sayıda ağaç dikmiş olursun. Baban sana eşit aralıklarla kenarlarına falan dik dedi mi? Hayır. Değil mi? Eşit aralıklarla şuraya yazalım. Çevresine. Unutmuşum burayı. Çevresine ağaç dikilecektir. Yani şu eşit kelimesi önemli. Tamam mı arkadaşlar? Eşit aralıklarla çevresine ağaç dikilecek. Bunun için en az kaç ağaç lazım? Şimdi ben sana sorayım güzel kardeşim. altmış dört metre Şöyle bir tarlan olsun. altmış dört metre olsun burası. Birer metre arayla ağaç dikersen ne olur? altmış dört taneye yakın ağaç olur değil mi? İkişer metre arayla dikersen otuz iki tane ağaç olur. sekizer metre arayla dikersen sekiz tane ağaç olur. Ha, ağaç aralığı ne kadar fazla olursa ağaç sayısı azalıyor. Baba bak. Anladık mı? Bak, ağaç arasındaki mesafe azalırsa ağaç sayısı çoğalır. altmış dört metreye ikişer metre aralıklarla dikersen otuz iki, otuz iki tane ağaç dikersin. Doğru değil mi? Aradaki mesafe artarsa, iki ağaç arasındaki mesafe artarsa ağaç sayısı ne yapıyor? Azalıyor. Bana en az ağaç dikmek lazım. Tamam, bitti soru işte. Demek ki ağaçlar arasındaki mesafe büyük olması lazım. E bu kenarla bu kenar farklı uzunlukta. Diyor ki bu kenardaki ağaçların aralığı da bu kenardaki ağaçların aralığı da eşit olsun diyor. Ha, o zaman bu iki sayıyı bölen en büyük sayıyı bulmam lazım ki ağaçlar arasındaki sayı en büyük olsun ve bu iki kenar arasındaki e, aralıklar da eşit olsun. Çaktık mı köfteyi? Hani diyordunuz ya hocam ben O B E P mi alacağım, OKEK mi alacağım, hangisini alacağım bir türlü kavrayamıyorum. Bak neymiş? En az ağaç lazım sana. Ağacın en az olması için aralığın en büyük olması lazım. Yani aralığın geniş olması lazım. Aralığın en büyük ve bu iki kenarda da aralıkların eşit olması için eşit ikisini de bölen en büyük sayıyı bul diyor sana çaktırmadan. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Evet. O zaman ben altmış dört ile kırk sekizin E B O B'unu şurada bulayım. ikiye böldüğümüzde otuz iki, yirmi dört yuvarlağı aldım. ikiye böldüm on altı, on iki yuvarlağı aldım. ikiye böldüm sekiz, altı yuvarlağı aldım. ikiye böldüm dört, üç. Bundan sonra bölen yok. Demek ki bu iki sayının E B O B'u iki, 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 iki. E B O B'u kaç çıktı arkadaşlar bunların? on altı çıktı değil mi? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Bu sayının e, bu iki sayıyı bölen en büyük kaç sayı kaçmış? on altıymış eşit şekilde. Ha bak, aralık demek ki ağaçlar arası on altı metre olursa e, buraya dört tane ağaç sığar misal. Anlaştık mı? Bak ağaç sayısı azaldı. Ama tutarsan sekiz yaparsan buraya sekiz tane sığar, buraya altı tane sığar. Daha fazla ağaç sığmış olur. Anlaştık mı arkadaşlar?
Tekrar söylüyorum bak. Bunun EBOB olduğunu nasıl anladık? En az ağaç dikeceğim ve eşit aralık olacak iki kenarda da. Yani birinde on altı metre aralıklarla, birinde sekiz metre aralık, böyle değil. İkisindeki de aralık on altı metre olacak. Lan hem eşit olacak hem de aralık en fazla olması lazım. Sana adam EBOB'unu soruyor yani bunu. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani tarlayı parselliyorsun, parçalıyorsun. Evet, şöyle bir güzel dikim yapayım ben size bak. Çok aşırı derecede detaylı anlatıyorum arkadaşlar. Yani yirmi otuz tane soru çözmek yerine bir tanesini güzelce anlarsanız bu iş bitecek zaten. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet, şurası kırk sekiz metrelik olsun. Şurası da altmış dört metrelik olsun. Şimdi ağacı diktim bak buraya. on altı metre ara koydum. Bir tane daha ağaç diktim. on altı metre ara koydum. Bir tane daha ağaç diktim. Bir tane daha ağaç diktim. on altı metre. Bak kırk sekiz yaptı. Karşıda da aynı şekilde on altı metre, on altı metre, on altı metre. Şimdi gelelim altmış dörde. on altı metre diktim, boşluk koydum. on altı, on altı. Sonra da buraya diktim. Şöyle biraz yakın oldu. Araları açalım. Hani daha güzel şık gözüksün diye. on altı metre, on altı metre, on altı metre. Aynı şekilde on altı metre, on altı metre, on altı metre, on altı metre. Ya hocam iyi hoş güzel kırk sekiz altmış dört küçük. Bu sayılar büyük olsa ben tek tek böyle çizecek miyim? Hayır. Sana ne dedim ben? Şu anda sıfır matematik, eksi matematik anlatıyoruz değil mi? Neyi ne yaptığını hani şimdi öğrenciyken böyle hoca diyor bazen EBOB'da toplayıp bölüyor çarpıyor. Bazen çarpıyor bölüyor falan, değişik değişik şeyler. Değişik şeyler yapmıyoruz. Niye yaptığımızı anlatıyoruz. Şimdi eline say ağacı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Burayı saydıydık zaten. Kaç tane ağaç dikildi? on dört tane ağaç dikildi. Nereye diktin sen bunu? Çevresine diktin değil mi? Ha. Hani dedim ya demin büyük sayı olursa hocam böyle tek tek çizecek mi? Çizmeyeceksin kardeşim, böyle yapacaksın bak. EBOB'unu bulacaksın. Ağacı nereye diktin sen bunun çevresine? E çevresini toplayacaksın o zaman. Burası altmış dört birim, burası da altmış dört birim. altmış dört altmış dört daha yüz yirmi sekiz yapar değil mi? kırk sekiz kırk sekiz daha doksan altı. Bunları toplayıp neye böleceksin? on altıya. Yani çevresini. Çevresini çevresini ağaç diktiğin için EBOB'una böleceksin. Çevre ne? iki çarpı iki tane altmış dört altmış dört dikdörtgenin çevresi ne olur? Bütün kenarları toplarsın değil mi? altmış dört, iki tane de kırk sekiz var. Paranteze aldım. iki çarpı altmış dört, iki çarpı. Bunu kaça böleceğim? on altıya. Sadeleştirdik. sekiz. altmış dört, altmış dört, kırk sekiz daha ne yapar? yüz on iki yapar. yüz on ikiyi de sekize bölersen Kaç yapar arkadaşlar? on dört yapar değil mi? Ha bak on dört tane ağaç lazımmış. Bak sayınca da on dört tane olduğunu göreceksin. Bu soruyu durdur. Tekrar tekrar izle. Mantığını kavra, bu işi bitir. Tamam mı kardeşim? Örneğimizi okuyalım arkadaşlar. doksan altı kilogram un, yüz yirmi kilogram şeker, yüz otuz altı kilogram tuz hiç artmayacak biçimde eşit büyüklükteki poşetlere karıştırılmadan koyulacak. Yani ayrı ayrı. Unu ayrı paketleyeceğim. Şekeri ayrı, tuzu ayrı paketleyeceksin. Bunun için en az kaç poşet lazım? Kardeşim senin patronun pinti. Diyor ki Ahmet oğlum şu unları, şekerleri, tuzları çuvaldan al, poşetlere paketle. Bak az poşet kullan ha. Poşeti de ayrı ayrı para vermeyelim diyor. Ama diyor mesela diyor tuzları diyor beş kiloluk mu yaptın diyor. Şekeri de beş kiloluk poşetlere koy. Unu da beş kiloluk. Diyelim ki on iki kiloluk mu yaptın diyor. Tuzlar da on iki kiloluk poşetlerde olunsun. Şekerler de yüz on ikilik kilogramlık şeylerde olsun. yüz, tuzlar da on iki kilogramlık poşetlerde olsun. Yani öyle biri beşer kiloluk, biri yedişer kiloluk olmasın demiş. Eşit olsun demiş adam bak. Şimdi Ahmet düşünüyor. Şunu Ahmet kendi kendine düşünüyor. doksan altı kilogram un var. Ya ben bunu bir kiloluk poşetlere koysam doksan altı tane poşet gerek. iki kiloluk poşetlere koysam kırk sekiz tane poşet lazım. üç tane üç kiloluk poşetlere koysam otuz iki tane. Ha bak, poşetlerin koyacağım poşetin, yani koyacağım küçük poşetin kilogramı hacmi artınca, alabileceği kapasitesi artınca poşet sayısı azalıyor bizim patronun işine. Ha demek ki ben koyacağım poşetlerin alabileceği ağırlık ne kadar büyük olursa o kadar az poşet kullanmış oluyorum. Yani bir kiloluk poşet kullanırsam doksan altı tane poşet kullanıyorum. üç kiloluk poşet kullanırsam otuz iki tane poşet kullanıyorum. Bayağı azalıyor poşet sayısı. Adam bir de bana eşit demiş. Poşetlerin ağırlığı en büyük olacak ve hepsi de eşit ağırlıklı. O zaman adam sana neyi soruyor kardeşim? EBOB'unu soruyor değil mi? Çaktın mı köfteyi? Yani EBOB'u. Poşetin ağırlığı, poşetin hacmi, poşetin kapasitesi kilogram olarak neye eşit aslında? EBOB'a eşit. Mesela soru sana şunu sorsaydı. Bu poşet kaç kilogramlık poşet olması lazım? EBOB'unu bulduğun zaman poşetin kapasitesini bulmuş olursun. Ama buradaki soru neyi soruyor sana? Kaç tane poşet lazım? Çok kolay zaten o. Evet, önce bunların bir EBOB'unu bulalım. doksan altı, yüz yirmi, yüz otuz altının EBOB'unu bulalım. ikiye böldüğümde kaç yapar? kırk sekiz, altmış. Burası kaç yapar? Ee, altı kere var. altmış sekiz yapar değil mi? ikiye böldüğümde hepsini böldüğü için yuvarlağı aldım. yirmi dört, otuz. Burası kaç yaptı? otuz dört yaptı. Doğru değil mi?
ikiye böldüğümde on iki, on beş, on yedi. Bundan sonra zaten ortak bölecek sayı olmaz. on yedi asal ya, başka bunlarla ortak bölecek bir sayı olmaz. Demek ki EBOB'u kaçmış bunun? EBOB'u kaçmış? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Ha, demek ki Çırak Ahmet kafayı çalıştırdı. En az poşet olması için poşetleri sekiz kilogramlık seçti. Mesela bize soru şunu sorsaydı, Ahmet kaç kilogram kapasiteli poşet kullanması lazım diye, cevap sekizdi. Ama bize neyi soruyor? En az kaç poşet lazım? E kardeşim soru çok kolay. Poşet sekiz kiloluksa doksan altı kilogramlık unu doksan altı kilogramlık unu sekiz kilogramlık poşete bölmek için kaç tane lazım poşet? on iki tane lazım. Doğru değil mi kardeşim? yüz yirmi kilogramlık unu sekizlerli poşetlemek için kaç tane poşet lazım? on beş tane poşet lazım. yüz otuz altı kilogramlık şeyi poşetlemen için sekize böldüğünde kaç defa lazım? Bir buradan kaldı. on yedi poşet de buradan lazım oldu. Yani Ahmet on yedi, on beş daha kaç yapar? otuz iki, otuz dört, kırk dört tane poşet lazım. En az kaç poşet lazımmış? kırk dört tane poşet lazımmış. Evet gençler, devam ediyoruz. Uzunluğu otuz iki santim, genişliği on sekiz santim olan fayanslar kullanılarak bir kare odanın zemini kaplanacaktır. Herkesin evinde vardır muhakkak, değil mi? Bir oda var. Fayanslar yan yana dizilerek ne yapılıyor? Zemin kaplanıyor. Ama nasıl oda bu? Kare oda. Kare oda nasıl oluyor hocam ya? Kare deyince aklına ne gelir kardeşim? İki kenarı da birbirine eşit oda. Değil mi? Zemini kaplanacak. Buna göre en az kaç fayans lazım? Hoppala. Şimdi fayans ustasına diyor ki, abi bizim evin odası kare. Şu fayansların uzunluğu da bu. Ee, pardon, bizim oda burası demeyelim. Şöyle diyeceksin. Ee, bu fayansları kullanarak bana küçük bir oda yap diyeceksin. Kare olsun ama bu oda diyeceksin. Şimdi adam da düşünüyor. otuz iki, birisinin uzunluğu otuz iki, birisi on sekiz. Kare olması için şöyle yapması lazım. Misal şurası otuz iki, bu on sekiz. Bundan iki tane koyacak. Bundan bir tane koydu, daha kare olmadı. O zaman bundan bir tane daha koyayım dedi. otuz iki. Şundan bir tane daha koyalım dedi. elli dört yaptı, altmış dört olmadı. Bir tane daha koyayım dedi bundan. otuz iki doksan altı yaptı. Bundan bir tane daha koyayım dedi. altmış dört yetmiş iki. Yani böyle şu uzunluk şu uzunluğa eşit olacak şekilde bulması lazım. Dikkat edersek sayılar ne yapıyor? Büyüyor değil mi? Yani aslında Fayanslar küçük değil mi gençler? O küçük fayansları birleştirerek kare oluşturuyor. Daha büyük, yani metrelerle ölçülecek uzunluk oluşturuyor. Yani adam sana çaktırmadan şunu diyor. otuz iki ile on sekizin hani kare eşit uzunlukta ya, otuz iki ile on sekizin ekokunu alınca senin odanın bir kenarını bulmuş olursun diyor. Yani böyle hani ben demin sana niye çizdim? Çizmeyle olur lan, otuz iki koyuyorum on sekiz, otuz iki koyuyorum on sekiz, on sekiz, bir türlü denk getiremiyorum. İşte buna saatlerce uğraşma diyor. Sen aslında şunu arıyorsun diyor. Senin odanın bir uzunluğu, bir kenarın uzunluğu, kare olduğu için zaten kenarların bütün uzunluğu birbirine eşit. Senin odanın bir kenarın uzunluğu bu otuz iki ile on sekizin ortak katının en küçüğü. Hani en az fayans olması için e, karenin kenarı da küçük olması lazım değil mi? Yani odanın bir kenarı da küçük olsun ki az fayans diyeyim. Düşün ki odanın bir kenarı üç yüz yirmi metre olursa on tane fayans kullanırsın. doksan altı metre olursa üç tane fayans kullanırsın. Yani odanın kenarı da küçük olması lazım. Ha, bunların katı olacak ama odanın kenarı en küçük olacak. O zaman sana adam çaktırmadan neyi soruyor? Ekoku soruyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Bir de şöyle anlatalım. EBOB'da şunu yapıyorsun. Büyük parçayı küçüğe bölüyorsun. Mesela büyük tarla vardı. Ağaçlandırıyordun onu parça parça. Yani büyük bir parseli küçüğe parçaladın. Ekok'ta ise küçük fayanslarla büyük alan oluşturdun. Yani küçük fayansları birleştirerek bir tane kare oda oluşturdun. Yani ekok olması için küçükten büyüğe gittin. EBOB olması için büyükten küçüğe gittin. Umarım anlamışızdır. Haydi bakalım o zaman odamın bir kenarının uzunluğunu bulmak için şöyle bir kare oda yapayım. Odamın bir kenarının uzunluğunu bulmam için ekokunu bulayım bunların. otuz iki ile on sekizin ekoku. Böl ikiye on altı dokuz. Böl ikiye sekiz dokuz. Böl ikiye dört dokuz. Böl ikiye iki dokuz. Böl ikiye bir. Böl üçe üç. Böl üçe bir. Ekok kaç çıktı? Ekoku aslında ne? Odanın bir kenarının uzunluğu. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı kere iki otuz iki. otuz iki kere üç doksan altı. doksan altı çarpı üç. doksan altı çarpı üç kaç yapar arkadaşlar? yüz olsaydı üç yüz olurdu değil mi? on iki çıkar. iki yüz seksen sekiz yaptı. Demek ki bu odanın uzunluğu iki yüz seksen sekiz santim olacak. Kenarlarının uzunluğu. Kare oda ya bu. Ancak iki yüz seksen sekiz sayısında eşitleniyormuş. Anlaştık mı arkadaşlar? Peki iki yüz seksen sekizde eşitleniyorsa sevgili gençler, kaç tane böyle fayans dizmen lazım? O uzunluğu otuz iki olan. E çok kolay. iki yüz seksen sekiz bölü otuz iki. iki yüz seksen sekiz bölü otuz iki. Kaç defa vardır arkadaşlar iki yüz seksen sekizde otuz iki?
on defa olsa üç yüz yirmi değil mi? dokuz defa olsa olur. Ha, dokuz tane böyle otuz ikilik fayans dizecekmişim. otuz iki, otuz iki, otuz iki, otuz iki, otuz iki, otuz iki. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle sığsın diye yedi, sekiz. Şöyle şurayı da uzatayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hocam bunu tek tek çizecek mi? Çizmeyeceksin. Şu anda ben sana bir şeyin mantığını anlatmak için anlatıyorum. Hani bir önceki örnekte de yaptıydım ya. Hocalar bazen topluyor, bazen çarpıyor. Ha, onun nedenini anlatıyorum. Şimdi iki yüz seksen sekiz bölü on sekiz santimlikten yan tarafa on sekizlik kaç tane dizmen gerekecek? Onu bulacağız. Şimdi yirmi sekizde on sekiz bir defa var. yüz sekizde on sekiz kaç defa var? Söyleyelim bakalım. altı defa var değil mi? altı kere on altmış. altı kere kırk sekiz, yüz sekiz. on altı tane de böyle çizeceğim. Yani kısa olsun diye şöyle yapayım ben. on sekiz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Her sırada dokuz tane var. Böyle kaç sıra var? on altı. Yani dokuz çarpı on altıdan kaç tane fayans kullanacağımız? doksan, elli dört daha yüz kırk dört tane fayans lazım. Değil mi? Ya hocam sen de mübarek otuz iki ile on sekiz ekokunu buldun, tek tek çizdin, sor, sınav bitti ya. Ya böyle yapmayacaksın, tamam mı güzel kardeşim? Sen gör diye yaptım. Burada ne yaptım bak, çarptım. Niye çarptım? Ya sen küçük fayanslarla nereyi kapladın? Kare odanın zeminini kapladın değil mi? Yani bir alanı kapladın. Alan nasıl bulunur güzel kardeşim? Ha, şimdi nasıl çözeceğini, asıl e, mantığını kavradıktan sonra nasıl çözeceğini bul- söylüyorum sana. Alan nasıl bulunur? Şimdi bu karenin alan, e, kenarları iki yüz seksen sekizde iki yüz seksen. Alan iki kenarın çarpımıyla bulunur değil mi? Dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Fayansların da alanını bulmam lazım. İki kenarın çarpımı otuz iki ile on sekizin çarpımı. otuz iki çarpı on sekiz. Böldüğün zaman ne yapar? dokuz çarpı on altı. Kaç tane fayans lazımmış demek ki? yüz kırk dört tane fayans lazımmış. Heh, şöyle sen bu soruyu çözerken artık mantığını kavradın, şöyle yapacaksın. otuz iki ile on sekiz tane fayanslar var. Küçük parçalardan büyük oluşturuyorum. O zaman ekokunu bulacağım. Ekokunu bulduğun. Ben nereyi kaplıyorum? Alanı kaplıyorum. Alan nasıl bulunur? İki kenarını çarpmaya. Çarptın.
Dikdörtgenin alanı nasıl olur? İki kenar çarpımı kaç tane fayans olduğunu bulur. Mesela EBOB'da ağaç dikmede ne yaptık? Çevreyi topladık. Niye çevreyi topladın güzel kardeşim? Ağaçları nereye diktin sen? Çevresine. O zaman çevreyi toplayacaksın. Bak buraya ne yaptın? Alanı döşedin. Alan nasıl bulunur? Çarparak iki kenarını, değil mi? Misal e, şu soru tarzları da aynı, çözmeyeceğim. Bu son sorumuzdu. Eğer bunları güzelce anladıysan zaten bu konuyu anlamışsındır demektir. Adam sana şöyle diyecek. Diyecek ki bir tane oda var. Odanızı hayal edin. Oda hacimlidir değil mi? Üç boyutludur. Tabanı var ve yüksekliği var. E, kutularla doldurulacak. Kutularla dolduracaksa küçük kutulardan büyük kutulara gidiyorsun. Büyük e, parçaya gidiyorsun. O zaman burası ekok olduğunu anlayacaksın. Ekokunu bulduktan sonra da üç tane boyutunu çarparsın. Niye? E sen odanın alanını kaplamıyorsun. Odanın içini dolduruyorsun. Odanın hacmini dolduruyorsun. Hacim nasıl bulunur? Taban alanı çarpı yükseklik. Ha, o kutuların da taban alanı çarpı yükseklik. Yani üç tane boyutu çarpıp aşağıda da üç tane boyutu çarpıp böldüğünde kaç tane kutu lazım olduğunu bulacaksın. Yeter ki sen ne yaptığını anla. Nereyi döşüyorsun? Zemini mi döşüyorsun? İçini mi dolduruyorsun? Anlaştık mı güzel kardeşim? Güzelce dinle. Lütfen soruları tekrar tekrar çöz. Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.